Evet, İyi Kötü Borsa YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir hisse analiz videomuzda karşınızdayız. Uzatmadan hemen hissemize geçelim. Evet, hissemiz teknik ekranda gördüğümüz gibi Koza Polyester şirketi, kısaltmasıyla Kopol. Kopol bugün piyasa değeri yaklaşık yedi milyar T L civarında olan bir kimya şirketi. Ee, Sasa Polyester gibi polyester üreten bir şirket. Şimdi Kopol neden önemli? Şuradan geçmişteki bir haberden, hemen Aralık ayındaki bir haberden başlayalım. Pardus Girişim Sermayesi'nin yatırım yaptığı bir şirketten bahsediyor burada. Ve diyor ki hisseler işte, çünkü borsada biliyorsunuz yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmiye ulaşınca bildirim göndermek zorundasınız. Ve burada da Pardus Girişim şunu diyor: biz Kopol'de yüzde beş sınırını aşarak yüzde dokuza ulaştık diyor ve burada ne kadar pay almış? yüz on altı milyon, yaklaşık yüz on yedi milyonluk bir lot alımı gerçekleştirmiş. Şimdi burası neden önemli? Biraz sonra takaslara geçtiğimiz zaman anlayacaksınız. Evet, ilk görselimize geldiğimiz zaman yirmi Şubat tarihinde Kopol'ün A K D'sini görüyoruz. A K D'ye baktığımız zaman şurası önemli. Tera Yatırım alıcı kısmında ilk sırada yer alıyor. Bakın bir milyon lot. Evet, bu yirmi Şubat günü. yirmi bir Şubat'a geldiğimiz zamansa şurada, evet, yirmi Şubat Perşembe günleri de belirtelim. yirmi bir Şubat Cuma gününe geldiğimiz zaman yine Tera Yatırım ilk sırada sekiz yüz yirmi sekiz bin lot almış. Bu haftaya döndüğümüz zaman pazartesi globalin ve o yakın güçlü alışı var. Yine karşı tarafta ise güçlü satışlar var tabii İş Yatırım ve Info'da. İlk iki günde dikkat etmemiz gereken nokta şu, bakın satış kısmı Perşembe günü dağınık, alış kısmı kuvvetli. Cuma günü satış kısmı yine dağınık, alış kısmı çok fazla olmasa da daha satışa göre daha toplu bir görünüm veriyor. Pazartesiye geldiğimiz zaman dengeli bir dağılım var. Global ve o yakın güçlü alışlar var. Bundan sonraki iki görsele daha dikkatli bakalım. Evet, buysa yirmi beş Şubat Salı günü bakın. Al-, satış tarafında bir dağınıklık varken alış tarafında Tera Yatırım güçlü bir altı milyon altı yüz bin lotlukla ilk sırayı çekiyor. Bu salı günkü A K D, buysa günlerden çarşamba. Evet, ne görüyoruz? Tera Yatırım yaklaşık dokuz milyon lot almış. Bu görsellerden sadece bir tanesinde şurada Cuma günü Tera Yatırım gözükmüyor alış tarafında ama şu diğer kısmında yine iki yüz yetmiş bin lot civarında Tera Yatırım alış kısmında yer alıyor. Ama son iki güne baktığımız zaman ise Tera Yatırım agresif bir şekilde alış tarafında yer alıyor. Bu da akıllara ister istemez şunu getiriyor. Tera Yatırım biliyorsunuz son zamanlarda borsada çok fazla ivme yakalayan Pehol gibi, Vişne Madencilik gibi, Destek Factoring gibi son zamanlarda da Dayı Yatırım Holding'de başladılar. Aldıkları, portföyüne ekledikleri hisseler çok seri prim yapıyor. Bu da şunu düşündürüyor Kopol'de. Acaba sıradaki Tera Yatırım'ın durağı Kopol olabilir mi? İzleyeceğiz. Takasların bakalım burada nereye yans-, yansıyacağı önemli. Çünkü biliyorsunuz, e, Tera'nın atıyorum pazartesi aldığı burada lotları görüyoruz ama bunu kime aldığını, kime virmanlayacağını çarşamba günü takasta iki gün sonrasını görüyoruz. Şurası önemli. Pazartesi aldığı altı milyon lot ve salı aldığı dokuz milyon lotla on beş milyonu aşan bu lotu kime takasladığını, kimin takasına gönderdiğini biz Perşembe günü net olarak görebileceğiz. Bunu yakından izliyor olacağım. Evet, teknik görünümüne de bir kısaca bakacak olursak şöyle. Halka arz olduktan sonra yaklaşık yüzde iki yüz bir prim. Daha sonrasında tepeden aşağıya evet yüzde altmış beşlik bir düşüş ve bir konsolidasyon sürecine girmiş gibi gözüküyor Kopol. Burada destek direnç olarak günlük grafikte bakarsak artık hani borsanın genel durumundan dolayı destek dirençte maalesef çok çalışmıyor ama VİOP tarafındaki özellikle hareketlerin vade sonuyla beraber sakin, sakinleşeceğini söyleyebiliriz. Daha önceki videolarda VİOP tarafını incelemiştik. Oraya da bakabilirsiniz yine diğer videolarda. Evet, şurada günlük grafiği açtığımız zaman burada evet, daha önceden şunu diyebiliriz bakın. Destek olarak çalışan çizgimiz artık direnç olarak çalışacak gibi. Ya bu arada TradingView'da bir güncelleme gelmiş ama pek benim hoşuma gitmedi. Daha önceki daha iyi gibiydi. Evet bakın şurada daha önceden destek olarak çalışan çizgimiz artık direnç konumuna dönüşmüş durumda. İki kere denediği halde bugün de ikinciyi denemiş. Henüz geçememiş. Burasını izlemek gerekiyor. Bakalım burada Tera Yatırım'ın bu takasa taşıyacağı lotlar nereye gidecek ve hissenin yönünü bize gösterebilecek mi? Evet, analizimiz bu şekildeydi. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Bol bereketli kazançlı günler dileriz.